Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eskisi gibi sohbetli bir video çekiyor olacağız. Işık konusunda biraz sıkıntı yaşadım ve evde böyle bir yer bulma konusunda umarım beni yeterli bir şekilde görüyorsunuzdur. Biraz böyle alerjik bir reaksiyon geçiriyorum. Şu göz kenarlarımı bence görüyorsunuz diye düşünüyorum. Şu an kamera net çekiyor. O yüzden makyaj bazı olarak çok fazla bir şey kullanmayacağım. <laughs> İnanılmaz böyle tahrişe meyilli cildim. Bugün sadece Cica Calming Gel süreceğim Aromatica'nın. Bu ürünü ben çok çok severek kullanıyorum. Aromatica ile alakalı bir Reels paylaştım hatta. Bu benim senelerdir kullandığım da bir ürün. Eski videolarımı eğer gezerseniz Aromatica'nın aloe vera jelinden, Cica Calming Jelinden, Tea Tree'sinden ne kadar bahsettiğimi de göreceksiniz. Özellikle cildiniz böyle tahrişe meyilliyse, dermatit egzamaya meyilliyse Cica Calming Jelinden çok memnun kalırsınız. Eğer vücudunuzu jilet yapıyorsanız, arkasından çok böyle hassasiyet yaşıyorsanız bu jel özellikle kurtarıcı oluyor. Bu tarz durumlarda da bu arada gözlerim çok aktı benim polenlerden dolayı. Yüzüme doğru çok aktı. Gözyaşı çok daha farklı bir durum ve cildi çok tahriş edebiliyor. Bende de gözyaşı <laughs> arkadaşlar, eğer çok fazla ağlarsam falan dermatitimi azdırıyor. O yüzden cildime bu tarz ürünler kullanmaya çalışıyorum. Bu ürünü bir de ekstra olarak yazın buzdolabına koyup maske olarak da kullanabilirsiniz. Bu arada bütün ürünleri kullanabilirsiniz. Tea Tree'yi de bu arada yazın asit kullanmak istemeyenler vücut sivilceleri için ya da yüz sivilceleri için kullanabilirsiniz. Yazın asit kullanımında bir sıkıntı yok ama vücuttaki güneş kremini yenilemek gerçekten inanılmaz derecede zor oluyor. Vücuduma ben waterproof ürünler kullanmaya çalışıyorum ve daha dayanıklı güneş kremleri kullanmaya çalışıyorum ve vücuda asit kullanmak bir tık beni zorluyor açıkçası. O yüzden bu Tea Tree vücut sivilceleri için gerçekten hayat kurtarıyor. Bir de çok hızlı kurutuyor. Eğer böyle ergenlik dönemindeyseniz, ondan sonra vücudunuza asit kullanmak istemiyorsanız vücut sivilceleri için muazzam bir ürün diyebilirim size. Aloe vera jeli de bu arada eski videolarımda yedi kat maske olarak yaptığımı görmüşsünüzdür. Tekrar yapar mısın Yağmur, tekrar yeniler misin o videonu diyenler olmuştu. Aloe vera jeli de tekrar o şekilde göstereceğim. Bu arada bu tarz ürünleri güzellik cihazlarınızla, Medicube kullanıyorum mesela ben ya da Forever'ınızla falan kullanabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Bu arada bu ürünler vegan. Eğer buna dikkat ediyorsanız bu ürünler vegan ve artı ürünlerin hiçbirinde arıtılmış su kullanılmamış ilk sırada. Cica'nın içinde direkt olarak Centella ekstraktıyla formülize edilmiş ya da aloe vera jel alıyorsanız direkt aloe vera ekstraktıyla formülize edilmiş. Yani direkt hangi ürünü alıyorsanız o ürünün ekstraktıyla formülize edildiğine dikkat etmişsinizdir mutlaka. Bir de Aromatica ile ilgili şöyle bir şey var. Ürünler vegan, geri dönüştürülmüş paketlemelere dikkat ediyorlar. Bugün herkes bana şey dedi: Yağmur, D M'den ürünler satın al ve oradaki ürünleri deneyelim. Hem de ben böyle Reels çekemediğim birkaç ürün var. Onlara özellikle Öncelik vermek istedim. Tekrar bahsetmek istediğim birkaç ürün vardı. Onlara öncelik vermek istedim. Birlikte bir makyaj yapacağız. Essence'ın şöyle bir ürününü buldum. Bu Maybelline'e muadil gibi bir şey. Maybelline'in ve Dior'un biliyorsunuz bu tarz makyaj bazı, cilde parlaklık veren ürünleri çıktı. Onlara muadil gibi bir şey. Magic Filter diye en açık rengini aldım. Ben bunu hemen kullandım bu arada. Bayağı da başarılı bir ürün. Cilde çok güzel parlaklık veriyor. Onlar kadar, diğerleri kadar mesela Maybelline bir tık daha ciltte kolay dağılıyor. Bu benim cildimde o kadar kolay dağılmadı açıkçası. Karma ve yağlı ciltler daha fazla sevecektir ama ben cildime verdiği parlaklığı çok çok beğendim. Benim niye aynam yok? Kameraya bakıp şey yapıyorum. Bu arada maseter botoks hakkında falan çok fazla soru geldi. De migren botoksu yaptırdım ben son dönemde çok fazla. Benim bu arada migren, migrenimden ziyade bir kronik baş ağrım var. Rahatsızlıklarıma bağlı olarak. Migren botoksu önermişti nörolog. Mutlaka yaptır demişti. Nörologlar yapıyor bu arada ya da istediğiniz uzmanlığı olan plastik cerrahlar yapıyor. O yüzden böyle hani gidip bir estetik uzmanına falan kesinlikle önce migren botoksundan başlayayım yaptırmayın. Şöyle cildimi de göstereyim size. Çok sağlıklı bir parlaklık veriyor. Hiç simli bir bitiş yok. Biraz da cildinizde renk eşitliği sağlıyor arkadaşlar. Bendeki on numarası. Yani diğerlerinde ben Dior'da da Maybelline'de de bu kadar renk eşitlemesi elde edememiştim açıkçası. Ama bunda direkt olarak renk eşitliği elde ediyorsunuz. Neyse, migren botoksuna geri döneyim. Bu tarz bir şeyiniz varsa kesinlikle hayat kalitenizi değiştiren bir şey. Fakat beni uyuşturmadan <laughs> yaptılar. Böyle kafa derinizin şuralarından giriyorlar. Şu şakak kısmınızdan yapıyorlar. Bir de ben maseterle beraber, en son maseterle beraber yaptırdım. Maseteri de anlatacağım birazdan size. O yüzden bana çok iyi geldiğini düşünüyorum. Çünkü ben neredeyse hiç geçmeyen kırk sekiz saatlik baş ağrıları olan, ondan sonra sabahleyin baş ağrısıyla kalkan bir insan olduğum için ve farklı rahatsızlıklarım da olduğu için bana iyi geldi. Migren botoksun çok sorun oluyordu. Acıyor, kesinlikle acıyor. Yani çünkü bir de şuraları uyuşturma gibi bir şey yok yani saç derinizin neresine uyuşturacaklar. Ben bayağı faydasını gördüm. Yani benim on beş yirmi gün falan oldu. Ne kadar süre aralıkla yaptırmak gerekiyor bilmiyorum. Onu nöroloğuma soracağım tekrar. Bilmiyorum çünkü hani sizi yanlış yönlendirmek istemem. Ama çok böyle faydasını gördüm şimdilik. Tabii ki hani ne kadar sürecek, ne olacak hiçbir fikrim yok. Hani nereme yapacaklarını anlamamıştım. <laughs> Fakat birden böyle saç derimin şuralarına girince acayip oldu. Fakat sabahleyin çok baş ağrısıyla kalkıyordum ben. İnanılmaz bir baş ağrısıyla kalkıyordum. Şu an hani kesinlikle tamamıyla bitmedi. Fakat benim hani dediğim gibi farklı şeylerim var. Tamamıyla bitmesini beklemiyordum zaten. En azından şöyle söyleyeyim, yüzde altmış yüzde yetmiş oranında azaldı diyebilirim. Şimdi ben yazın ten ürünü olarak daha çok böyle S P F'li ten ürünleri kullanmayı seviyorum. Çünkü ben retinol ve asite eksfoliasyon rutinime ara vermiyorum. Bu şöyle bir şey arkadaşlar. Eğer retinol kullanmaya devam etmek istiyorsanız ya da asit ürünlerine devam etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Ama eğer deniz tatiline gidecekseniz ve retinol kullanacaksanız tabii ki retinolü ara vermeniz gerekiyor. bir iki hafta önce, iki hafta önce yani kesin bit ara vermeniz gerekiyor. Asit ve retinol rutininize iki hafta önce ara verin mutlaka. Ben deniz tatiline gittiğimde de güneşlenmiyorum ama yine de ara veriyorum. Yani denize gideceksem de saat beşte altıda gidiyorum. Ya da güneşin altında kesinlikle yatmıyorum arkadaşlar. Güneşlenme gibi bir şeyim yok benim. Çünkü sağlıklı bronzlaşmak ya da bronzlaşmak ya da sağlıklı bronzlaşmak gibi bir şey yok biliyorsunuz. Artık bunların hepsini biliyoruz diye düşünüyorum. Ve eğer lekelenmeye meyilliyse cildiniz ya da lekeleriniz varsa mutlaka cildinizi bir fondöten ya da S P F'li bir ürünle mutlaka kapatmanızı, yani güneş kreminizin üstüne de bir ürün kullanmanızı öneririm. Zaten bunu da dermatologlarınız da önerecektir. Mutlaka bir dermatoloğunuz olmalı. Dermatoloğa gitmeden önceki ve <laughs> gittikten sonraki cildimdeki değişiklikler inanılmaz diyebilirim size. İnce bir ten ürünü kullanacaksam eğer L'Oreal'in bu serum fondötenini çok seviyorum. Yani iki senedir falan kullanıyorum ben bu ürünü. Çıktığından beri çok severek kullanıyorum. iki senedir piyasadaysa iki senedir kullanıyorum. Çok zaman mefhumum kalmadı gerçekten Covid'den beri. Açıkçası bendeki sıfır buçuk iki numarası. Bunun bazı renklerinin oksitlendiğini söylediler ama bendeki bu rengi hiç oksitlenmedi açıkçası. Cildime sanki filtre atmışım gibi duruyor. Son dönemde bir de Belgium diye okunduğunu düşündüğüm S P F'li direkt olarak cildinizin rengini alan B B kremi çok fazla kullanıyorum. Hatta yani bitirmek üzereyim. Bir de bunun Origins markasının versiyonu var. O da içeride. Onu şimdi sürmeyeceğim ama story'de göstermiştim zaten. Bazı kişiler bana o kremin mesela şey dediler. Bizde bu oksitlendi dediler ama hiçbir şekilde bende oksitlenmedi. Bu ürünü şimdi kullanacağım. Bunu Reels'ta gösterdim incelemesini. Bunu kullanmak istiyorum şu an. Çünkü bu yeşil hem de ton eşitliyor. Bakın şöyle. Bunu kuru cildimde acayip seviyorum arkadaşlar ve bütün gün kalıyor. Kapatıcılığı inanılmaz güzel. İçerik olarak da çok güzel ve bunu benden görüp alan takipçilerim çok teşekkür ettiler. Bunu kullandıktan sonra tekrar bir fondöten kullanma ihtiyacı da açıkçası duymadım ve cildimde herhangi bir sorun, kesinlikle böyle bir sivilcelenme vesaire yaratmadı. doktor Jart'a kesinlikle bin basar. O beni inanılmaz kaşındırdı o ürün ve arkadaşlar eğer sivilceye meyilli bir cildiniz varsa çok memnun kalmazsınız o üründen. Şu gözümün şurasını görüyor musunuz? Allah'ım ne olur dermatit olmayayım ya. Bu akşam da gerçekten sadece sika maske yapmayı düşünüyorum. Ama bu cildimin parlaklığını hep soruyorsunuz. A H A maske, yani eksfoliyasyon ve retinol arkadaşlar çok çok fark ettiriyor. Yani düzenli dört buçuk beş yıldır retinol kullanıyorum ben. Tabii ki dört buçuk beş yıldır retinol kullanmak cildinizde bambaşka bir seviye atlatıyor. Yani üç ay retinol kullanmakla beş yıl retinol kullanmak arkadaşlar çok başka oluyor. Ve düzenli eksfoliyasyon yapmak, eksfolyasyonu asla abartmamak.
Yani her gün eksfoliasyon yapmak cildi çok yorar mesela ve mahvedersiniz cildinizi. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Düzenli güneş kremi kullanmadığım bir dönem var sonuçta benim de yedi sene önce. O zaman kesinlikle çok yaşlı gözüküyordum. Şu an çok daha iyi gözüküyor cildim. Bu da bir gerçek. Sonuçta kimse anasının karnında müthiş cilt bakımı yaparak <laughs> bilerek doğmuyor. Yani hepimiz cilt bakım hataları yaparak öğrendik. Şimdi şöyle cildimi göstermek istiyorum. Ve bu krem arkadaşlar hiç oksitlenmiyor. Hiç hiç yani. Sıfır oksitlenme ve fiyatı da üç yüz doksan dokuz T L falan. Yani böyle bir ürün için fiyat kesinlikle müthiş. Şimdi gözüm böyle olduğu için aslında normalde bir ürün kullanmak istemiyorum. Fakat kullanacağım. Makyaj videosu olduğu için bu. Ne kullanacağım? Birkaç tane üründen bahsetmek istiyorum önce size. Bunların Reels'ını çekeceğim ama şu an sürmeyeceğim gözüme. Sadece bir tanesini süreceğim. Pastel'in bu kapatıcısı çıktı. Mutlaka görmüşsünüzdür. Ben bunu denedim. Bu kapatıcı özellikle benim gibi böyle göz çevreniz kırışıksa çok seveceğiniz bir kapatıcı değil. Benim göz çevremde kırışıklıklar var yani. Bazen çok yorgun oluyorum. Bazen çok çökük oluyor göz çevrem. Ondan sonra diyorlar ki Yağmur ne oldu falan diyorlar. Yani yorgunsam ya da işte aşırı uykusuzsam ya da hastaysam o zamanlar çok çökük ya da kırışık oluyor ve çok böyle mimik yapmamaya çalışıyorum arkadaşlar ben normalde ki çok fazla kırışmayayım artık otuz beş yaşında olduğum için fark ediyorsunuzdur bazen. O kırışıklıklara dolan bir kapatıcı. Bazen göz çevrem çok morarıyor. O morlukları da biraz belli ediyor arkadaşlar. Yani çok iyi kapatmıyor. Ama siz gençseniz, genç arkadaşlar için gayet güzel bir kapatıcı olmuş. Genç arkadaşlara uygun bir kapatıcı olmuş. Bizim gibi böyle otuzlarınızdan sonra kullanılacak bir kapatıcı değil. Bu N Y X'in corrector'ını ben inanılmaz beğendim. Çünkü pudra kullanmak istemiyorsanız yazın, çünkü şöyle bir şey var. Kat kat ürün uyguladığınızda ve pudra uyguladığınızda kırışıklıklarınız bazen cildiniz çok nemsiz kalabiliyor. Aşırı kırışıklıklar ortaya çıkabiliyor. Pudra daha da ortaya çıkarabiliyor. Kapatıcı sürüyorsunuz. Bir de üstüne pudra geçtiğinizde kat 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 ürün. Gerçekten ürün oluyor. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi gözümün kenarı çok tahriş olduğu için böyle çok alerjik zamanlarınızda kullanabileceğiniz ya da alerjik göz çevrelerini kullanabileceği klinik kapatıcı. Bu kapatıcı stokta yok. Ama stoğa girince haber vereceğim size. Bendeki rengi bu arada C N sıfır iki. Bunun arkasında bu arada sünger var ama ben bu süngeri hiç kullanmıyorum. Bunu acayip seviyorum. Kırışıklıklarınıza dolmuyor. Bir de hassas göz çevresi için mükemmel. Parfüm vesaire de yok. Şimdi mesela göz çevremin şurasında bir şeyler var ya. Mesela pudra kullanmak istemiyorum diyelim. Göz çevrem çok ağırlaşsın da istemiyorum. Böyle bir zaman diliminde arkadaşlar sabitleme spreyi kullanıyorum. Sabitleme spreyi kullanacağım zaman da içerisinde alkol olmayan, kurutmayan, daha nemli bitişli olan sabitleme spreyleri kullanıyorum. Bunun için de MAC'inki ya da N Y X'inkini tercih edebilirsiniz. Yani hangisi başka bir şey de tercih edebilirsiniz. Essence'ın da var. Essence'ınki de çok başarılı bu arada. Aklınızda olsun. Bunu bir süngerle, ben yine aynı süngerle uygulayacağım. Çok abartmadan böyle geçeceğim.
Bir kaşlarımı doldurmak istiyorum. Kaşlarımı doldurmak için yeni bir şey göstermeyeceğim. Zaten kaşlarımın iki kaşım arasındaki farkı görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Maybelline'in şöyle bir keçe uçlu kalemi var ki kaşlarımı doldurup geliyorum. Ya iki kaşımın arasında inanılmaz zaten fark var benim döküldüğü için. Şu doldurabildiğim kadar dolduruyorum her seferinde. Super Lock bu şeyi görmüşsünüzdür. Ben de hemen gittim aldım tabii ki Maybelline'in. Herkes çok övdüğü için. Benim kaşıma çok <laughs> olacak bir şey değilmiş bu. Fakat şöyle bakın. İlk başta aşırı derecede güzeldi bu arada bu. Benim kaşımı bile sabitliyordu. Fakat daha sonrasında bu tarz ürünler inanılmaz kirlenmeye başlıyor ve çok fazla kurumaya başlıyor. Bende de öyle oldu ve kirlenmeye başladıktan sonra bu ürünlerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Beyazlık bırakmaya başlıyor. Ama çok iyi sabitliyor bu arada. Mükemmel sabitliyor. Eğer kalın kaşlarınız varsa bu açıdan bu zamana kadar benim kullandığım en iyi kaş sabitleyicisi diyebilirim. Çok böyle agresif kalın kaşlarınız vardır. Sadece sabitlemek istiyorsunuzdur. O açıdan çok çok güzel. Boyamıyorsunuzdur kaşınızı. Ama boyuyorsanız boyamadan önce bunu kullanın. Çünkü kirlendiği için ben hala aynı hatayı yapıyorum. Kirlendiği için partiküller diyeyim kalıyor kaşınızda. İlk başta gözükmüyor fakat daha sonra kuruyunca gün içinde böyle kaşınızda beyaz beyaz şeyler ayıklamaya başlıyorsunuz. En azından benim için öyle oldu. Ama kötü bir ürün değil. Ben kullanmaya devam edeceğim. Sadece şu yaptığım sıralamada yapmamam gerekiyor benim de. O açıdan doğru sıralamada yaparsam kullanmaya devam edeceğim bir ürün oldu. Beğendim aslında. Yani onu söyleyeyim. Keşke benim de kalın kaşlarım olsa yapardım yani. Bu arada bir ürün göstermek istiyorum size. Hourglass'ın pudrasını mutlaka görmüşsünüzdür. Hourglass ülkemizde yok ama yurt dışından almak isterseniz almak isteyenler olacaktır. Bu yeni çıktı bu pudrası. Böyle bir pudra bu. Şöyle. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Sıkıştırılmış pudralarla toz pudraların arasında şöyle bir fark var. Toz pudraları sadece biliyorsunuz baking işleminde ya da fondöteninizin üstüne, kapatıcınızın üstüne kullanabiliyorsunuz. Ama sıkıştırılmış pudralarınızı normal güneş kreminizin üstüne, normal çıplak cildin üstüne de sebum dengelemek için, yani hani o parlayan yerleri de matlaştırmak için kullanabiliyorsunuz. Ben böyle özellikle şu burun kenarlarımdan falan benim bazen makyajım çok atıyor. Çok incecik bir şey geçmek için sıkıştırılmış pudra ya da normal pudra, yani kapatıcımı vesaire sabitlemek için kullanıyorum. Ama daha hafif formda ürünler kullanmayı tercih ediyorum. Hourglass'ı inanılmaz abartmışlardı. Çok merak ettim o yüzden. Birkaç kere denemek istedim bu ürünü. Böyle bir şey yok. Hayatımda İddia ediyorum size daha iyi bir pudra kullanmadım. Givenchy falan halt etmiş. En kötü kapatıcım. Bakın şöyle söyleyeyim size. Hiç anlaşamadım. Göz, göz çevremin hiç anlaşamadığı kapatıcılarım var. Onlarla kullandım ve cildim porselen gibi gözüküyor. Verdiğim her, yani şu an uygulayamayacağım maalesef göz çevremden dolayı ama bunun bir incelemesini çekeceğim size. Verdiğim her kuruşa, her kuruşa helal olsun diyorum. Eğer fırsatınız olursa kesinlikle alın derim. Bununla beraber Sephora Çok güzel bir kontür stick yaptı. Bunun Fenty stick ile karşılaştırır mısın demiştiniz. Şimdi ikisini karşılaştıracağım. İnanılmaz derecede normalde benziyor zaten. Şimdi elime süreceğim. İkisini bir bakalım şöyle. Bu Sephora. Bu arada rengi inanılmaz soğuk. Harika bir kontür rengi. Bunu da kullandım. Fenty'den çok daha kolay sürülüyor ve dağılıyor elde. Bu Fenty, bu Sephora. Sephora'nınki kesinlikle <laughs> çok daha güzel bu arada. Sephora çok daha soğuk duruyor. Şöyle hemen bir kontür yapalım. Yani şöyle, eğer bu tarz renkleri sevmiyorsanız kirli gelebilir renk. Onun haricinde kalıcılığını falan ben çok beğendim açıkçası. Dağıtımı falan, altındaki ürünü oynatmaması muazzam olmuş arkadaşlar. Essence'ın şöyle eye tintini buldum arkadaşlar. Bir de böyle eye gloss'u varmış, tamam mı? Göz için gloss'u varmış, bir de tinti varmış. Şimdi bunları deneyeceğiz beraber. Valla merak ettim. Böyle rengi de... Ah, bakar mısınız? Bu nasıl güzel bir renk. Acaba çok ıslak olur mu ya gözde? Şöyle biraz parmağımla dağıtayım önce. Çok fırçaya emin olamadım çünkü. Rezalet. Bir bakın. Allah aşkına bakın. Bu ne? Parmağıma sürüldü, göz kapağıma sürülmedi arkadaşlar. Bu ne? Aslında elime sürerken anlamıştım ya. Ama ben bu kadar kötü bir şeye bakar mısınız? Bu kadar kötüsünü de beklemiyordum yani. Neyse devam ediyorum. Gloss da bence berbat çıkacak şimdi. Bakalım ne kadar kötü. Bunu da elimle süreyim. Evet, bu da çok kötü. Bildiğiniz lip gloss arkadaşlar. Battı balık yan gider. Bildiğiniz lip gloss'u utanmamışlar. Şu an göz kapağıma lip gloss sürüyorum. Şakasız. Ne yaşanıyor şu an? Of. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? <laughs> Neyse az sürdüm bunu. Hala çok kötü. Yani şöyle kötü. Bu da ibretlik bir video oluyor. En azından şu an Türkiye'ye gelince neyi almayacağınızı biliyorsunuz. Ne diyebilirim ki? Ya ben Essence'ın çoğu ürününü çok seviyorum bu arada. Göstereyim şöyle. Her markada her ürün harika çıkmıyor arkadaşlar ama bu kadar kötüsünü beklemiyordum yani. Ne diyebilirim bilmiyorum. Çok üzüldüm şu an. Gözlerim yanıyor. Neyse devam ediyorum. Daha kötü ürünlerle devam ediyorum. Kötü ürünlerle devam etmeyelim. Şunu açmamıştım. Şunu açacağım şimdi biraz. Maybelline Sky High'ın bu Mürdüm maskarasını deneyeceğiz şimdi. Ben bir sürüyorum burada. En azından bu mürdüm arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu çok güzelmiş. Bu pembesini de denemiştim bunun. Bu inanılmaz güzel. Bu harika çıktı. Umarım gözüküyordur. Göz kapağıma bakmayın. Bu arada maskaranın uzatması, renk vermesi ve hacim vermesi de güzel. Görüyor musunuz? Gerçekten başarılı. Bu arada maseter konuşacaktık, konuşamadık. Eğer diş sıkma probleminiz varsa, yüzünüzde as- asimetri varsa ve gece böyle dişlerinizi gıcırdatıyorsanız Yine dişlerinizi sıkmanıza bağlı olarak baş ağrınız varsa, migreniniz varsa doktorunuz zaten öneriyor bu arada. Özellikle bu diş sıkma problemi inanılmaz bir şey. Ben dişlerimi gıcırdattığım için sürekli beni uyandırıyor Barış mesela. O yüzden benim çok ileri seviye, bir de benim ortodontik olarak ağzımda fazla kapanıyor ve buna yapılabilecek bir şey yok artık yani. Hani tedavisi yok. Ben plak da kullandım. Şunu deneyeceğiz şimdi. Bunu Instagram'da görmüşsünüzdür. Bir kız deniyor ve bu MAC'in bu aldığını diyor ki harika, muazzam, fakat hiçbir şekilde renk <laughs> vermiyor. Allık, herkes bunu konuşuyordu. O yüzden şimdi çok merak ettiğimiz için bunu deneyeceğiz. Jel formda bu da. Neyse. O yüzden de maseter botoks aslında çok hayat kurtaran bir şey. Sadece yüzünüzün görüntüsünü değiştirme açısından falan değil. Zaten bir noktadan sonra yüzünüzün görüntüsünü çok fazla değiştirmiyor arkadaşlar. Bir de şöyle şeyler yazıldı bana. O sorulara özellikle cevap vermek istiyorum. Çenesi eriyen olmuş falan diye. Öyle bir şey bu arada yok. Yani hani böyle bir şey mümkün değil. Siz çene kemiğini ne zannediyorsunuz <laughs> arkadaşlar? Bir kere bu arada işin ehli insanlara yaptırmanız gerekiyor. Ben bu arada kesinlikle doktor önermeyeceğim. Doktor önermek sosyal medyada yasak. İnanılmaz büyük cezaları var ve şunu söyleyeyim size, gıda takviyesi önermek de yasak sosyal medyada. Yine çok büyük cezaları var. Doktorunuza danışmadan bu tarz şeyler yaptırmayın zaten. Ben de önermiyorum. Gidin mutlaka sorun. Belli bir yerden işte maseter botoks tutmayan kişiler olabiliyor. Maseter botoksa karşı vücut bağışıklık kazanabiliyor bu arada. Şimdi onda yine doktorunuzla konuşmanız gerekiyor. Çünkü belli bir aralıklarla yapılması gerekiyor botoksun. Botoksun süreleri var ve belli bir süreden sonra yapmamayı öneriyorlar. Bendeki rengi No Shame. Gördüğünüz gibi böyle. Vallahi geldi. Okey. Yo, gayet geliyor. Deyip böyle harika falan diye bir şey. Bence okey şu an. Şu fırçayı alalım, daha mantıklı çünkü. Bence kızın kamerası ve ışığında problem varmış orada. Ama aşırı aşırı allık allık mı? Değil tabii ki. Ama daha kontrollü uygulanıyor ve ben beğendim. Güzel, okey. Tatlı. Bu arada bakın gözaltım nasıl gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Gözaltım çok iyi gözüküyor. Bu arada arttırılıyor yani. Tamam bence. Boşuna gömmüşler kızı. Şey yazıyorlardı, abla sen bizimle dalga mı geçiyorsun diye. Bu, bir şey söyleyeceğim. Bir de benim cildimi blurladı bu allık. O açıdan güzel oldu. Beğendim. Bizimlesin. Şimdi bir şey göstereceğim. Sephora'dan görmüşsünüzdür belki. Sephora şöyle glitterlı balmlar yapmış. Bunları aldım Türkiye'den. Buradakiler hepsini bitirmişler arkadaşlar. Hepsini bitirmişler yani, öyle bir şey yok. Buradaki Sephora'lar mağaza şeklinde değil, raf şeklinde. <laughs> Burada Douglas olduğu için Sephora'dan çok Douglas'a gidiyor herkes. Çok fazla Douglas var. Şimdi on beş ile yirmi numarasını aldım. on beş şöyle çok yanlış bir renk almışım. Yani hiç benlik değil ama sürelim. Aa, tadı var. Yani dudağım morarmış gibi duruyor şu an. Asla kullanamayacağım bir renk. Bu da bunu aslında rujların üstüne sürmek için aldım. yirmi numarası. Bakayım elimde gözükecek mi? Şu gözüküyor valla. <gasps> Çok güzel.
İşte bu be. Bu da çok kötü oldu ama. Bu da Barbie'nin kötü Barbie. Çakma Barbie gibi. Yani görüyor musunuz ne kadar hayatta yanlış tercihler yaptım. <laughs> Bayağı yanlış tercihlerle hayatta kal- kalmışım ya. Böyle bir şey yok. Neyse. Biraz da çok övülen Fenty'nin aydınlatıcısını göstereyim size. Bu da arkadaşlar o kadar övüldü ki. Yani koştum hemen gittim aldım. Neyse. Göstereceğim şimdi size. Aslında çektim bunu. Bu aydınlatıcı arkadaşlar korkunç derecede gözenek belli ediyor. Yani aslında güzel. Gözenek ve cildinizde ne kadar pürüz varsa hepsini gösteriyor ama Allah'ına kadar aydınlatıyor. Görüyor musunuz? Neyse sürelim. Bari bunu sürelim. Sonra biri çıktı dedi ki alın bunu dedi, göz kapaklarınızın şuralarına uygulayın dedi. Tabii ben şu an süremiyorum. Çünkü iğrenç bir gloss var gözümde. Şu göz kapağınızın şu iç kısımlarına uygulayın dedi. Siz yaparsınız. Eğer elinizde böyle bir aydınlatıcı varsa siz sürün. Şu an ben süremiyorum ama rezalet yani. Yüzüm gözüm berbat oldu. Şu ne abi? Şu ne? Gözüm ne şu? Şu ne? Ha bu arada Maybelline'in Fireworks'unu çekmiştim size. Görmüşsünüzdür. Fireworks ne ya? Firework'ünü <laughs> çekmiştim. Firework de akmıyor. Ben bunu panoramik maskaradan daha fazla sevdim. Panoramik maskara da burada bir yerde artık dağıldı burası. Panoramik maskara benim gibi böyle seyrek kirpikleriniz varsa hacim vermiyor. Ama bu hacim de veriyor ve akmıyor da bu maskara. Panoramik de akmıyor bu arada. Ağlamıştım, akmamıştı. O açıdan sevmiştim. Cream Co Gloss'ları da sevdim ben. Lip balm bunlar arkadaşlar. Bunun da dört yüz üç numarasına bayıldım. Tuzlu karamel kokuyor. Gayet güzel yani. Tek kötü tarafı arkadaşlar, şeker ilacı falan kullanıyorsanız benim gibi yani alıp alıp yersiniz ya. Tek sıkıntılı tarafı bu. Yani aldım işte gördüğünüz gibi. <laughs> Bu ne ya? Ya bir de aslında ben sizinle şunu deneyecektik ya. Şunu. Şu bulaşlı. Hadi deneyelim. Bunu da bunun üstüne süreyim. Ne olacak anasını satayım. Bu Maybelline'in yeni çıkardığı. Bir tane daha almıştım ya. Onu da süreyim. Bir dakika. Daha kötü ne olabilir yani? Şu rengini de süreyim. Daha kötü bir makyaj olsun yani. Zaten her şeyi deniyoruz şu an. Deneme tahtası gibi. Okey. Bu ikisini karıştırınca güzel oldu ha. Şu an altta pudra olmadığı için bir şey... <laughs> Bu ne? Ha tamam. Okey. Çok çok kötü gözüküyor zannettim ya. Daha az kötü gözüküyormuş. Şöyle yani. Vay be. Ne parladım. Altında pudra olmazsa oynatmıyor. Ne cilt. Nasıl cilt? Bu arada Cica Calming Gel mükemmel olmadı mı makyaj bazı olarak? Bunu beklemiyordum. Yani şu gözlerimi saymazsak arkadaşlar cildim çok iyi oldu. En azından kendimi biraz eğileyim. Mesela göz altlarım falan iyi oldu yani. Yüzümde biraz tüp patlamış gibi duruyor ama. Neyse. Bayağı bir ürün gösterdim size ya. Umarım beğenmişsinizdir <laughs> videoyu. Böyle sohbetli videolar hoşunuza gidiyor mu? Merak ediyorum. Bayağı bir ürün denedik. Değişik. Neleri almamanız, neleri almanız, hangi ürünler size göre bunları da öğrenmiş oldunuz. Şu maskara eğer Türkiye'ye gelirse hemen alın. Kesinlikle alın arkadaşlar. Şu dudağımdaki Cream Co var ya, dört yüz üç numara.
Bunu alın. Bir de bunun altına sim sürünce harika oldu. Bakın mükemmel ya, mükemmel. Neyse hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Beni birazcık sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, bir şeyleri daha erken takip etmek isterseniz de Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Güzel pazarlar diliyorum hepinize. Bu arada ürünleri aşağı yazacağım eğer almak isterseniz. Hourglass'ı eğer bulursanız Hourglass pudrayı kesin kesin alın. Bir de şu B B krem. Bebeğim yani. Bye bye.